Kardeşim ben yarın burada Kerem'in gol atacağına inanıyorum. İnşallah bu klibi de maçtan sonra izleyeceğimize inanıyorum.
Biraz böyle zor geçeceğini düşünüyor herkes ama bence kazanırız ya rahat bir şekilde.
Yarın inşallah güzel başlayacağız turnuva, eminim. Mert bir tane kafa golüyle.
Kaç kaç bitecek? üç bir.
Savunmada müdahale. Mert gol! Arda kaleye baktı. Arda! Top kaybı. Kale boş. Kerem!
Dedim ya sana içerisinde. Kamera burada kardeşim bak. Söyle bir şeyler.
Kardeşim benim müneccim gibi ya.
Ha detto due però.
İki tane
Ha detto uno nel primo, uno nel secondo.
Bir tane ilk yarı, iki, ikinci yarıda da bir tane daha.
Non è stato di parola. No, però va bene anche uno così, dici.
Ama buna da tamamım diyor.
Rüdiger arada çok güzel gol atmışsın falan yazmış. Ancelotti de yazmış ama şimdi hepsine geri döneceğim. Sağ olsunlar.
Türkiye, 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 Türkiye.
Son düdük. Dortmund'da maç bitiyor. Portekiz A Milli Futbol takımımızı üç sıfır mağlup ediyor.
Let's go, dai.
Final maçı bizim için, yeneceğiz inşallah.
İnşallah.
Soyunma farklı.
Müthiş.
Ama bu çok iyi, rahat, müthiş.
Şuralar.
Ha ondanmış. Şurada.
Çok uzak değilmiş ama ya. Televizyonda daha iyi gözüküyor.
Uzak kanka, denersiniz. Nuri Şahin, Nuri abi vardı işte. Tam buradan işte.
Şuralardan.
On yıl olmuştu değil mi?
İnşallah yarın kazanıp gruptaki son maçımız zaten kazanıp diğer turda da en iyi şekilde elimizden ne geliyorsa en iyi şekilde ülkemizi hizmet edip diğer turda da geçeriz. Ondan sonra turda da geçeriz. Hep geçeriz. İnşallah şampiyon oluruz. Ne diyeyim?
Samet abi nerede dediğine katılıyorum.
Samet'in dediğine katılıyorum.
Ben yeni geldim abi. Apo abim gerekenleri söylemişti zaten.
Son zamanlarda hep yenmişiz Çeki'yi. İnşallah yine yeneriz.
Yani bu maçı yenmek çok önemli bizim için. O yüzden yarın çok iyi bir performans göstereceğiz. Hepimiz hep birlikte. İnşallah kazanacağız.
Yarın ne olur?
Yarın olur.
Yani.
Kazanır mıyız? Berabere mi?
Sence?
Bence kazanırız. Sence?
Kaç kaç?
iki bir. Sence?
Bence üç bir. Yarın inşallah galip gelip gruptan çıkmak istiyoruz.
İlk maçımıza iyi başladık Gürcistan'a karşı. E, taraftarlarımızla beraber çok güzel gün geçirdik. Tabi ardından ikinci maç gelince e, Portekiz'in favori takım olduğunu biliyoruz. İstediğimiz sonuçları alamadık ama bu dünyanın sonu olmadı bizim için. Çünkü ilk hedefimiz gruptan çıkmak. Gruptaki son maçımızı inşallah yarın galibiyetle e, bitirirsek bizim için çok güzel olur. Hala inanıyoruz, güveniyoruz kendimize. Çünkü takım arkadaşlarım, kardeşlerim çok istekli. Bu maçı sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah yarın güzel bir galibiyet alarak grubu çıkarız ve ondan sonra önümüze bakarız.
İsmail'den pas geldi. Şut, gol!
Cenk Tosun, Cenk gol! Son düdük, maç bitiyor. Maç bitiyor. Son on altı turundayız.
Leipzig'te görüşürüz.
Çok mutluyuz. Ülkemize armağan olsun. Sizi çok seviyoruz.
Yeah! Hak ettik. Gerekeni yaptık. Devam.
Ya son on altıya kalmak için tabii mutluyuz. Teşekkür ediyoruz buraya gelip bizi destekleyenlere. Şimdi karşımızda Avusturya olacak. Onlardan da alınacak bir hesabımız var. İnşallah bir tur daha atlayacağız.
Dur, bana doğru bak, Danya sesime bak. Aferin.
Çok tebrikler, vallahi çok iyiydi maşallah. Nazar değmesin.
Ya ne denir ki, gerçekten mutluyuz. Yani hak ettiğimiz şeyi aldığımızı düşünüyorum. Takım adına çok mutluyum. Hafta başından beri bizim için zorlu bir süreç geçti. Sahada yakışan oyun göstermemiz gerekiyordu. Umarım bize inanmaya devam ederler ve inanmaya da devam etsinler. Buna çok ihtiyacımız var.
Daha bitmedi.
Bir, iki, üç.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.